Arkadaşlar bugün Bloons T D oynuyorum. Bak adını bir daha söylüyorum. Bloons T D. Direkt harfle söyleyeyim. B L O N S T D. Ah, nasıl buraya çıkacağım? Ben, ben yanlışlıkla öğretici şeye girdim. Bu hemen bitsin. Aa, keşke, keşke çıkma yok değil mi bunda? Beyler hemen bu bitsin. Sonra geri döneceğim. Beyler onu yedim bitirdim. Şimdi gerçek maçlarda oynuyoruz. Aa, eski hesabım gelmemiş. Yazık bana. Hadi şimdi şans başka bir şey. İşte şans başka bir. Şans başka. Şans başka. Şans başka. Şans başka. Ne oldu, ben kabul etmedim. Nereden geliyor? Allah. Şu elektrik ağam çok şey yapıyor ya. Yerimde olsun. Yani olsam kendisi değil ben. Yani her temi buna basmalıyım. Hmm. Aa, baştan öldüm ama. Hop. Hop. Sanki onlar bende yok. Al. Ne oldu lan? Ne sandın lan sen bana? Fena yenildik. Ben eskiden bunu çok oynardım. Süper bölümden mi dersin? Her şeyim vardı. Ama artık yok.
Şu an biraz kötüyüm. Ama böyle bile iyi oynuyorum gerektiğinde. Bir geriye gidelim, bir bakalım alabileceklerimize. Direkt pes etmek olmaz. Zaten pes etmedim ki lan. Bir şey olmaz. Şaka mı lan bu? Git. Seni gözüm görmek istemiyorum. Oo, ona ancak alarm alır. Bu yalan. Yani. Ya yalan dediğim şaka yapıyorum ben çünkü onu almak imkansız da. Gerçi lan video çekiyorum. beş lira bizim işimiz. Ne yapacaktım ben? iki yüz liralık mı gelecektim? <laughs> Bak alarm hep iki yüz liralık beş yüz liralık olur. Ben de <laughs> bize öyle öyle <laughs> tamam, bu kadar beyinsizlik yeter. Bu ne şimdi? Bu ne hocam, bana öğrendin hocam. Ee, biz bu işler Oo. Yerin dibinde kaldın. Yeri gömüldüğün gibi. Lan. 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 Ben burada kimiymiş? Yandık anam, yandık. Olmuyor ki. Olmuyor ki. Keke koyulmuyor keke. Keke koyulmuyor ki. Yandık anam, yandık.
Biz bu işi biliyoruz. Biz bu işi biliyoruz. Şuradan. Girmiyor. Ne yani bu da bizim işimiz ya böyle. Ne yapalım yani şimdi. Yani biz de affetmiyoruz. Yenileceğiz. Onun benimkine başka birisi mi kontrol ediyor lan, dakikada bir şeyler geliyor. Umurumda değil, umurumda değil. Tek şey para. O üç bin lira ne ara oldu lan? Tamam, umurumda değil. Adam şu an yandım diyor. Beyler bazenleri adam bir şey göndermeyin. Yani bazenleri direkt yenemeyince direkt kasabiliyorsunuz. İnşallah. İnşallah, inşallah, inşallah. Şunu da şu üç binliği alayım, bir de şu bin iki yüzlüğü alayım. Bu oyun yani artık bitti diyeyim yani, ne yapayım, yalan mı söyleyeyim. Şuradaki adamların da hepsini fullersem güzel olur. Yani ben daha güvende kalmış oluruz. Önlem her zaman güzeldir. <laughs> Yok hani tık tık dık dık. Şu an gözüme bir korku var. Ne yapayım lan? Ver bu arada bir dakika içinde ne yapayım, yalan mı söyleyeyim mi? En fazla söyleyerek dünya rekoru. Yani o kadar fazla söyledim ki dünya rekoru diyemediğim şey oldu. Diyemiyorum ki ya. Yani ben de olmuyor, olmuyor. Beyler işte böyle. Bir tane gönderelim bakalım. Ne kadar zorlayacak. Ne kadar zorlayacak. Bir zorladığını görmedim. Bir sürü göndereyim öyle. Oha lan. Her birisi beş yüz elli liraymış. Adama para kazandırdım, Allah belanı vermesin. Yani bu maç bayağı uzadı. Daha önceki maçta yok az uzamamış.
Almayacağım. Şu an o kadar alasım var ki. Daha saldırasım var. Beyler çok mağaza değil mi? Şu alttaki üstündekinden daha iyi ama üstteki beş yüz lira alt. He, acaba para hem iyi hem de para için mi daha güzel demeye çalışıyor bu matematikler. dört bine o kadar alıyoruz. Şaka gibi beyler. Eğer bu dört binlikten sonra tamam mı başka bir şeye dönüşüyor. Ben de o yüz kere iki yüz kere oldu. Çünkü bak beyler bende bazenleri bilgisayardaki tek bir maçım böyle yedi sekiz saat sürebiliyor. Abartmayayım da böyle bir iki saat sürebiliyor. Bütün süremi bir maça harcıyorum. Kötü oluyor. Yani prolog da suçu ya. Çok araya girdim lan ben de. Şimdi dört, şu dört bin lirayı açayım, ondan sonra on dört bin liralık ya da işte on beş bin liralık bir şey açayım. He, on dört bin lira dokuz yüz doksan dokuzdu. Bakın. Aa, bilgisayarda on dört bin liraydı. Umurumda değil. Yanlışlıkla satmayayım. Yani üstüne yapayım evet. Oradaki adam çok zorlanıyor ya. Ben yanımdaki adamı acıdım ya. Yani ne yapayım, yalan mı söyleyeyim diyerek. Ya buradaki adam çürüdü ya. Adam şu an ölecek. Ha, varmış lan bende onda. Yani bu arada mesela buradan geldiniz illadaki oraya, bunu çöpün üstüne gelmenize gerek yok. Yaptınız mı? Direkt geriden nereye, nereden aldıysanız oranın üstüne bırakın. Oradaki çöp şeyi bu yalan ya, bırak. Beyler zorlandım ilk defa. İlk defa. İlk defa hayat hayat bana zor beyler. Neresi zor lan? Ne oluyor? Bana neresi zor ki lan? Oturuyorum her yere. Her şeyi yerimden alıyorum. Bence hiç zor değil. Ben bir şey yazayım. Adama hangisinde kötü bir şey demiş oluyoruz ki? Bu ne lan o kızlar? Türküz lan biz, Türküz mal. Aa, aha beyler alsın var. Alayım mı? Almayacağım, kurallara uyacağım. Trafik kurallarına uyuyoruz be ya. <laughs> Mal.
Piu. Ya mal mı ya? Her yere şuradaki mal tok şeyden yerleştiriyor. Geç böyle noob adamları. Hadi, hadi, hadi zorlaşmadan. Oo beyler bakın. Ses dalgası atıyor, anlamıyorum. Ne atıyorsa. Her böyle telefona istediğim şey her, her şey önceden açık. Bilgisayarda aşağıda rank diye bir şey var, tamam mı? O rankı geçmeden bunlar açılmıyor. Evet biliyorum o kötü bir şey ama ne yapalım? Oradaki hayvanlar bizi zorluyor. Aa, adama yazık, ölecek ya. Adam cidden ölecek. Lan beyler yok. Aa, video gerektiğinden uzun olmuş. <laughs> Beyler adam çok zorlanıyor. Ben zorla... Oğlum ben... Ben de artık geriye bile gitmiyor lan. Şu an şaşkınım. Şunu uzatayım bari bunu da vursun. Yani ben her... Şu an o çok tipsiz oldu ama şu üç bindeki şeyi arayayım. Ya bunun boyu uzun değil ya. O direkt öldürüyor. Ya şaka mısın lan? O kadar hızlı öldürüyor ama. Böyle işte benim bu. Geride olmam bir şey değiştirmez. Ben her zaman proyum. Adam bak bir de adam zenginmiş. Adam cidden çok zenginken beni yenemedi ya. Yazık yazık yazık. İşte benim gibi olmak. Oo, daha yirmi yedinci roundda mısın? Ben bilgisayarda iki yüzüncü. üç yüzüncü. üç yüzüncü roundlara geliyorum. İşte tek farkı bilgisayardaki birinci round, buradaki yirminci round. İşte bilgisayardan onun için bu kadar zorlanıyorum. Ya siz beni ne sandınız? Beyler bu arada ölüyoruz. Acaba, yani aramızdan biri söyleyecek acaba kim? Oo, ben hiç, bana hiçbir şey olmadı. Bu arada balonlardan ne gelmiş? Güçlü bir şey var. Göndersem mi beyler? Vallahi benden günah gitti. Oyunun son yerine kadar gelmişiz. Yani bu kaderi birisinin değiştirmesi lazım. Ha zaten değişti lan. <laughs> Eğer bu video bu kadardı. Bay bay. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bye bye.